Göregen Cumhurbaşkanımızla da yan yana gelip ona da söylemiş galiba. O da hazırsa onu da verelim. Sonrasında değiştireceğiz konuyu. Tatlı görünmüyor mu?
Bir şey söyleyeceğim. Yani valla Tayyip Bey bazen çok tatlı olabiliyor. <laughs> Şimdi çok ciddi ya. Şimdi ne yapıyor bir diye bakıyor ilk önce. Ondan sonra da gülümsüyor bak. İlk önce bir bakışını gördünüz mü? İlk bakışını.
Bir dakika, bir şey söyleyeyim Bilal. Bu tabii ki o bakışı oraya oturttuk değil mi biz Bilal'e?
Bak.
Yani böyle bir şey olamaz. Yani çok, ama bir şey soracağım. Bu esprileri kaldırabilen bir cumhurbaşkanına sahip olma özelliğimiz de güzel.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bizim Cumhurbaşkanımıza hiçbir şey yapılmıyor. Sen dünyadaki başkanlara neler yapıldığını bir bilsen. Yani bizde olsa hapise girerler. Ben sana söyleyeyim.
Bilal Göregen Cumhurbaşkanı.